Merhaba değerli dostlar. Bugün endeks tarafında bir aşağı bir yukarı derken 11.220 ile günü kapattık. 69 puan yükseldi endeks, 0.62 yüzde olarak yükseldi. Fakat dün akşam hatırlarsanız YouTube'da canlı yayında şunu net bir şekilde ifade etmiştim. 11.107 bizim ana destek noktalarımızdan bir tanesi. Dün endeks tam da bu noktada kapanış yapmıştı hatırlarsanız ve buradan bir tepkinin gelmesinin de normal olduğunu ifade etmiştik. İşte o tepki bugün geldi. Yukarı doğru hareket ettik ama tekrar altını çizmek istiyorum. Maalesef ki 11.351 geçilmeden ne bir toparlanma olur ne de yeni bir yükseliş trendinin ateşini yakabiliriz. Maalesef ki öncelikle orası mutlaka geçilmeli. Umarım ki yeni yılda olur bu. Yarın biraz zor gibi gözüküyor ama umarım 11.351'in üzerinde bir yıl kapanışı yapabiliriz. Bu anlamda o rakam oldukça bizim için kritik. Şimdi eğer ki bir de bunun arka tarafı var tabii ki. Arka tarafı demek düşüş anlamında. 11.150 kırılırsa, tekrar kırılırsa yani işte burada 11.000'in yolu açılır ki 11.000'in altında borsayı çok sıkıntılı günler bekliyor demektir. Onu hiç düşünmek bile istemiyoruz açıkçası. Şimdi bugün iki tane hedef hisse paylaşacağım sizinle ki birisini Twitter'da paylaşmıştım. Çokça serzenişte bulunulan bir hisse Doğaş, Doğuş Otomotiv, Şeker Yatırım tarafından 302 lira hedef fiyatla paylaşıldı. %61'lik bir getiri potansiyeli dediler. Diğeri de Gedik Yatırım Tap Gıda'yı paylaştı. 331 lira hedef fiyat verdi. O da yine %55'lik bir getiri potansiyeli barındırıyor. Her zaman söylediğimiz gibi inşallah hızlıca hisseler hedeflere gider. Gitmekle de kalmaz. Daha da ilerler, bolca kazanırız. Akşam 22.30'da yılın son yayınında görüşmek üzere.